Her gün bir şey daha biter. Giderek acı vermez biten şeyler. Kayıtsız bir razı oluş başlar. Sıradan izler bırakır en tutkulu aşklar. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden, boş ver. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden. Yalanlarla yasaklarla yazılır hesabına günah güller.
Anne kapı.
Bitmez bu son pişmanlıklar. Soluyor birer birer içimizdeki güller. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden, boş ver. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden, boş ver. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden.
Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden, boş ver. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden, aldırma.
Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır.
Saat kaç ya?
Saat 10.30. Yok sakın gelme.
Kimin?
Hı?
Of, yine of, bir daha of, az daha dayan.
Ne zaman biter abi bu?
Son bir dilek
Sabaha kadar.
Yok be abi, ne sabah.
alacağım var kayıp giden yıldızlardan.
Sen git ya sen burada bırakma.
Of yine of, bir daha kim duyar
Alperen.
Alperen yattı uyudu bile.
sesimi? Ya bu kader baştan yazılsın ya da hayatın
Herkes şimdi uyuduysa sana.
Tek ben mi kaldım çocuk olarak?
kendisi. Nasıl silinir ben
Tabii.
O zaman ben kaçıyorum ya.
bilemedim, yüzümden yaşam
Durduğun kabahat.
Vallahi ben sanıyorum.
izleri.
Çocuk var ya Alperen.
Şimdi bana öyle bir
Yok.
Ben kaçıyorum abi.
şeyler söyle
Görüşürüz kendine.
Kaçma kaçma, hayırlı geceler, iyi uykular.
ki durup dururken, tam
Yarın okul var ya.
Hep öyle okuyacaksın mecbur.
hayattan vazgeçerken beni aşka inandır. Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam
Ercan abi.
Her şey için sağ ol.
hayattan vazgeçerken beni aşka
Ben kaçar. İyi geceler.
<clears throat> Ercan abi.
inandır.
Allah'a
Biraz görüşürüz.
Efendim abi.
Sen hangi işlem yapıyorsun abi normalde?
Abi ben mutfak tezgahı.
Anlamadım ben.
Mutfak, bak bir tane site verin. Bak işte benim yaptığım işi al.
Ver abi.
Mutfaktezgahı.com.tr.
Mutfak tezgahı nokta com. Tam olarak
Son bir dilek alacağım var kayıp giden
Haritaya gerek yok ki zaten şey ufak.
Neyi?
Sola dön, tekrar sola dön, gel aşağıya git yukarıya ne bileyim bir yerlere git işte.
yıldızlardan. Yine of, bir daha kim duyar sesimi?
<laughs>
Ya bu kader baştan yazılsın ya da hayatın kendisi.
Haritanın en sağını takip et git en oraya gidiyorsun en sona git.
Nasıl silinir ben bilemedim, yüzümden yaşam izleri.
Emre abinin verdiği haritayı vereyim. Ercan abi gelirse alsın. Tamam mı Emre?
Geldi.
Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup
Harita gelirse al.
Ne abi?
dururken, tam hayattan
Bak gel ben yere sarmışsınız.
Harita gelirse al.
vazgeçerken beni aşka
Mesajı harita gelecek. Grup mesajı.
Geldi geldi.
Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır.
Ha harita yolladı. He. Mehmet ben o haritada bir şey anlamıyorum. Sen anlıyorsun git.
Beni aşka inandır.
Kim bu lan?
Beni aşka inandır.
Ölümsüzlük. Pepsi yaşatır seni. Sigara <laughs> öldür.
Şimdi ben birinci değil miyim? Abi.
Al sana.
Savaş birde birde.
Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup
Niye bu kadar az sürüyor? Herkes o söylemesi yapmış.
Abi
Kamil abi.
dururken, tam hayattan
Ya da bende bir eksiklik var.
Kamil abi.
vazgeçerken beni aşka inandır.
2K mı? Şöyle bir şey var.
Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup
siz şu an birincide misiniz?
Aa, sen
Diyor yalvar.
dururken, tam hayattan vazgeçerken
Yükselteceğim.
Kamil abi.
beni aşka inandır.
Mithat kaçtasınız Mithat?
4.
Dörtteymiş dörtte.
Şu an ben neredeyim?
Sağ üstte CH yazıyor bak, oradan bakacaksın.
Ya boş ver Kamil.
<laughs> Evet bir bakayım sen neredesin. Nerede bilelim hep. Lan sen var ya öldüreceğim bizi.
Sürgünün ikinci katına çıktı sen Emre.
Aa, Ekrem abiye indirdim bir tane kaza.
Emre.
He abi.
Sen sürgünün ikinci katına çıktı.
Dur jelibon geldi bekle.
İyi, yaptan götürsün seni yürü.
Jelibon. Aha, Encirmen geliyor. Uncle. Al sana. Al 40K sana. Üf baba ya. Ya niye sigara içiyorsun ki yanımda?
Susma, sözlerin senin kadar güzel, tenin kadar keskin olsun.
Ay, git insansız hava sahasında iç.
Hazırım yaralanmaya.
Ya da o insanlı hava sahası mıydı?
Ne fark eder? Bir sen eksik, bir ben fazla.
Bak ya. Al.
Alışmışız mutsuzluğa, mutsuzluğa inanmaya.
O vuruyor. Kaçıncı yedi? Al sana.
Günahı boynuma. Yalan eksik, bir yalan fazla. Nasıl olsa döner dünya, ister inan, ister inanma.
Ben bak şuna bak. Adam oldum sap nokta ya. Kendisine laf sok.
Yalnızlığın çaresini bulmuşlar.
Ya bak ya. Zeynep abi, Zeynep abla bana vur.
Yalan eksik, bir yalan fazla. Nasıl olsa döner dünya, ister inan, ister inanma.
Ha. Hayır, bana zehir niye soyuyorsun?
Yalnızlığın çaresini bulmuşlar.
Bak televizyonu bağlayalım, oradan seyret. Bana zehir soyuyor.
Al sana. Tek. Ben de tek. Öldü sonuçta.
Korkma, artık yokum, öldüm bizim için. En başından kendim için hazırım yaşamaya.
Bak 3 kişi geliyor. Gelin gelin. Üçünü birden indireceğim. Kamil abi gel izle beni.
Ne fark eder?
Bak üçünü birden indireceğim şimdi.
Bir sen eksik, bir ben fazla.
Aha düz tek. Aa yaşam bastı.
Bir fark var mı sensizlikle yalnızlığın arasında?
Ölmesi lazım. Düz 12K yiyor. Ya Mithat abi aldı.
Günahı boynuma. Yalan eksik, bir yalan fazla.
Bunlar bizi videoya almasın ya.
Nasıl olsa döner dünya, ister inan ister
Ben alayım mı onları?
Kim alıyor?
inanma. Yalnızlığın çaresini bulmuşlar.
Kamil abi.
Yalan eksik, bir yalan fazla.
Mithat.
Nasıl olsa döner dünya,
Bu kim ben tanımıyorum.
Mithat, Mithat.
ister inan ister inanma.
Al sana.
Yalnızlığın çaresini bulmuşlar.
Ya herkes osurması yapmış. Osurması yapmalarına rağmen 10K yiyorlar.
Deli olan da mısın Mithat abi?
Aa Mithat abi attı. Tamam ben alırım Mesut abi. Ya.
Facebook açacağım abi.
Yalnızlığın çaresini bulmuşlar. Bir yalan eksik, bir yalan fazla. Nasıl olsa döner dünya, ister inan ister inanma.
Bak ya.
Yalnızlığın çaresini bulmuşlar. Yalan eksik, bir yalan fazla. Nasıl olsa döner dünya, ister inan ister inanma.
Ben gel eksik bir kişi
Yalnızlığın çaresini bulmuşlar.
Ya ben Turbo'ya 80 level'ken 30K atmıştım. Delo.
Yalnızlığın çaresini bulmuşlar.
Kavga vardı burada kimle? Sivil Blade falan da vardı da. Siz de kavga ediyordunuz. O zaman daha anlaşma falan yok. Ama bende hilal var.
Yalnızlığın çaresini bulmuşlar.
Al sana Angel'ımı. Kaçma kaçma. Öleceksin Angel. Ya efkarlı mısın nesin? Al sana. Sen de al Zeynep.
Mithat.
Angel'ıma sen de al.
Canım sözümü.
Ha zehirli.
Bak hele.
Gel gel. Kritik girdi o ya lan.
Şu efkarlı orada mı efkarlı?
Gel lan buraya.
Ola benim selamımı ile karpuzu sana yetiştiler. Hayrına yani.
Bu konu başlı başına bir paranoya aga, halleluya, bu bir rüya.
Kale üstüne. Oha.
Sayonara K.O.
Burada bir şey var ama ne var?
para pa pa para bam. Orada birkaç adam ve çoğu da sıradan.
Tabii ben tank şu an.
Nereye kadar ama sık dişi sık dişi. Amatör değil abi bizimki de profişi. Sahiden şaka gibi alıp biten birçok olay. Aniden tozu vururum susarsın hadi nanay. Keyo girince vokali işte bu benim adamım diyenler bana yetiyor da size ne oluyor?
Ben de dedim ya.
Hakiki yapıyorsan gerekli beni egale. İşte bu benim adamım diyenin günahı ne?
Ay bomba.
Şimdi olaya heyecan katıyor haydi davran. <laughs> O rapi yemem ben haydi oradan.
Sessiz.
Ama Shakur dünyadan gitti gideli. Sen pak o bu paksa ben de K.O. Veli. Sound check 1 2 1 2 mic check say hello.
Ya bundan ben
One check high tech dinlediğin nigga. Tek ve hep yek yürü. Eşyoğlu eşek. Sound check 1 2 1 2 mic check say hello.
buraya çeksinler tamam. Şunu açayım.
One check high tech dinlediğin nigga.
Şunlardan da basacağım artık.
Tek ve hep yek yürü.
Lan kim
Eşyoğlu eşek. Dikkat dikkat babam mikrofonda evlat. Bu hip hop bir fırtına misali yaslan arkana.
bizden o kadar genç adam değil.
İyi böyle bence bu seviyeyi koru aşma.
Aa Batuhan geldi. Batuhan abi.
Bana da güven ama o kadar rahat olma. 3000 underground harbi tokat değil şamar.
Sen mi?
Ha, İtalyan geldi.
Her türlü baboş bir kıvılcıma bakar. Aç karnına hip hop bu kapışak mı kovboy?
Geliyor da geliyor. Güzel.
Satır satır taşıyorum al bu rapi içine koy.
Sarı halı.
Kılarda sorgu bin bir türlü kurgu.
Kaç kişi olduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yok yok relax o biraz daha cool bu. Kanın istediği kadar hızlı akabilir ama
Ya
7 kişiyiz.
akabinde aniden donup kalırsa şaşma.
bir sürü okak geldi. Sandım de biri geldi.
Haydi sen git kralın gelsin koçum.
Geldik mi?
Hafiften kafa kıyak kayık kol gider ayak.
Hadi de biri geldi.
Aşırı dozda kulakları delen adam hadi.
Aa sen gel buraya.
Drink hip hop sonuç bariz bam bam.
Sen öleceksin.
Sound check 1 2 1 2 mic check say hello.
Al sana.
One check high tech dinlediğin nigga.
Niye bu kadar dışarı gittiniz ya?
Tek ve hep yek yürü. Eşyoğlu eşek. Sound check 1 2 1 2 mic check say hello.
Oo, gitmişsiniz siz bayağı ya. Dağılmış.
One check high tech dinlediğin nigga.
Hades benden intikam almaya çalışıyor.
Tek ve hep yek yürü.
Al sana. Al sana bir tek.
Eşyoğlu eşek. E tabi bir de işin havası ayrı. Derdi tasası çekildi yıllardır anlatırız.
Sen abi sen değil mi?
Kimisi bir bok anlamaz pardon ben zorla sokamam. Beyniniz almıyorsa piyasada MC çok çok.
Jelibon geldi. Jelibon.
Full albüm cehennemi oldu Türkiye underground.
Yavaş.
Cehennemden bir parça eşşoğlu eşek esaslı sound. Ya hero ya mero kapıda final round. What the fuck is KO talking about?
Lan!
Baby. Satır satır hatırla yeni delik yeni küpe.
Git abiye vur kazayla.
Önceden dinlediklerinin çoğu gitti çöpe. Kulaklar açı atlatacak ritim işte bu.
Asta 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 asta.
Demedik henüz alo oğlum bizden
Sanki
Gel.
geçti bu. Aksine maksimum dozda hip hop en büyük koz. Çok zamandır yaparım bıkmadan usanmadan.
bak bak nasıl takmış. Ay kıyamam.
Yazarım başı sonu yok oldum bittim bu böyle.
Al sana.
Derler ya eski tadı yok eskiye mazi diye.
Al hiçbir işe yaramıyor.
Sound check 1 2 1 2 mic check say hello.
Alperen yanıma gelsene.
One check high tech
Ha geldi.
Nerede?
dinlediğin nigga. Tek ve hep yek yürü.
Bu musun?
Evet.
Eşyoğlu eşek.
Bana bak, bana el kaldırmayacaksın.
Sound check 1 2 1 2 mic check say hello. One check high tech dinlediğin nigga.
Tek ve hep yek yürü. Eşyoğlu eşek.
<laughs> Ya baba bir şey diyorsun ya. Lan. Bak iki skill attın.
Lan.
Efendim.
Ya bir tek niye gidiyorum ben bir tek ya?
Ya düze tek yiyorsun.
Bari 3 skill yazsan yazsam.
3 skill mi?
Ha.
Engineman tek yiyor. Sen neyin kafasındasın? Az yiyorsun sen yine. A bak ya.
Tamam yeter dur.
Dur ya.
Sen niye maviye geçmiyorsun?
Çünkü babam burada. Maviye de geçmem zaten ben. Sevmiyorum mavi.
Niye?
Mavide çok fazla siz de hariç yani son durağı demiyorum. Bazı salaklar var yani orada. Adama dostum diyorum, adam bana dalıyor. İnanmıyor. Herosis itemsiz gelmiş şimdi tek yiyecek itemsizim diyecek.
Heros da geldi. Allah aşkına Heros'a dalın. Bırakmayın. Allah aşkına bak.
Hükümet kurmuş adam.
Bak. O Heros'u yerden kaldırmayacağım yemin ederim. Çok gıcıkım ya. Çok gıcıkım ya.
Gıcık gıcık gıcık.
Gel gel. Ben seni kaldıracağım.
Sen de X'ye niye vuruyorsun? X'i komutan da pardon komutan X'i de bu dalıyor bana.
Heros sen gel gel. Okşayacağım seni gel.
Tek.